Evet, hayırlı günler arkadaşlar. 27 Ekim 2024 Pazar günü hepinize hayırlı günler. Hayırlı pazarlar dileyelim arkadaşlar. İnşallah. Evet, son gelişmelerle karşınızdayız arkadaşlar. Rüzgar durumuyla her zaman olduğu gibi başlıyoruz. Valla modeller bayağı bir değişken arkadaşlar yine gerçekten. Şu anki tahmine öylesine bakacağız arkadaşlar. Çünkü bu tahminin pek gerçekleşme ihtimali pek yok. <clears throat> Daha çok bir gün önceki tahminin gerçekleşme ihtimali olduğu için o tahmine bakacağız arkadaşlar. Ama şöyle bir şey daha var ki bu durumu arkadaşlar birçok model göstermeye başladı. Bu da biraz açıkçası arkadaşlar belki böyle gelme ihtimali olabilir demek. Ya bu biraz neden arkadaşlar? Kuru soğuk demek yani, o yüzden sıkıntılı bir durum. Bu kuru soğuk olarak gelme ihtimali var. Soğuk havanın. Kasım'da beklenen soğuk havanın arkadaşlar. Ama şu an için böyle bir ihtimal biraz düşük görünüyor arkadaşlar. İnşallah batıdan gelme ihtimali yüksek. Bakın arkadaşlar birkaç gün önce Lodos gösteriyordu. Dün mesela Lodos gösteriyor arkadaşlar. Bugün tam tersi bir görüntü göstermiş. Bu modeller bayağı bir kafa karışık arkadaşlar. Modellerin kafası çok karışık. Çünkü nedeni ise gerçekten <clears throat> Avrupa'nın kuzeyindeki arkadaşlar yüksek basınçların çok kuzeye çıkması. Blokajlar var arkadaşlar. Bu etkiliyor yani bayağı bir etkilemeye başladı bu. Görüyorsunuz arkadaşlar yağış bekleniyordu ama yağış da hiç şu an için bu tahminde tamamen yok olmuş yağış. Yani hangi tahmine bakacağımızı şaşırdık arkadaşlar gerçekten. Şimdi basınç durumuna bakalım arkadaşlar. Gerçekten basınç bu aralar çok önemli olmaya başladı. Yani yazın çok fazla önemli değildi arkadaşlar. Bu zamanlarda basınçlar gerçekten çok önemli olmaya başladı artık. Çünkü Avrupa'nın kuzeyine doğru çıkan yüksek basınç var. Görüyorsunuz arkadaşlar ta kutuplara kadar ilerleyen bir yüksek basınç alanı bulunduğu için buraya kadar çıkarsa arkadaşlar yüksek basınç elbette ki kuzeyden soğuk havanın daha bir kuzeyden gelme ihtimali var. Yani arkadaşlar şu an için pek bir gidişat yine yağışlı günler göstermiyor arkadaşlar. Yani böyle gelme ihtimali de açıkçası arttı arkadaşlar. Gerçekten arttı çünkü yüksek basınç kuşakları çok fazla var. Kuzeye doğru çıkan yüksek basınçlar var. Avrupa'nın kuzeyine görüyorsunuz kutuplara da kadar <clears throat> ılık hava arkadaşlar çıkıyor. Hatta bunu 500 HP'de arkadaşlar daha iyi görebiliriz. Onu hemen ayarlayalım.
Evet, bu kış için arkadaşlar gerçekten çok önemli bir görüntü bu. Yani bu kışın gerçekten çok sert geçme ihtimali evvelallah görülebilir. Çok sert bir kış yaşayacağız gibi görünüyor arkadaşlar. Evvelallah gerçekten, çünkü gerçekten soğuk koridor açıldı. Sürekli soğuk geliyor arkadaşlar. Sürekli soğuk geliyor. Evvelallah bu da denizlerimizin soğumasına neden olduğu için tam bir kışa hazırlık diyebiliriz. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, Kasım ayı ile birlikte hemen kuzeye çıkan böyle mavi kütle var. Oradaki mor kütle parçalanıyor adeta arkadaşlar ve bize doğru aktığı görülüyor. Böyle gelme ihtimali de biraz yükseldi arkadaşlar ama bakalım. Takip edeceğiz. Ve bu kütle arkadaşlar çok kuvvetli bir kütle. Eksi 40 derecelik bir kütle arkadaşlar. <clears throat> Çok kuvvetli bir soğuk hava dalgası. Ve şu an arkadaşlar kuru bir soğuk ihtimali var. Daha çok. Yine tabi deniz kıyılarında yağış olabilir. Bu da normal olarak. Ama çok geçtiğimiz günkü bir yağış göstermiyor arkadaşlar. Birçok model artık bu tahmini göstermeye başladı. Herhalde bu tahmin yerini bulabilir arkadaşlar. Bilmiyorum yani. Öyle bakacağız. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. İnşallah yeni videomuzda görüşürüz. Yani Kasım'ın ilk haftası beklenen soğuk arkadaşlar. Çok en kuzeyden gelme ihtimali bulunduğu için kuru bir soğuk olabilir arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Ama soğuk gerçekten çok kuvvetli arkadaşlar. Eksi 40 derece. Eksi 40 derecelik bir kütle var. Eksi 39 görüyorsunuz. Eksi 40'a 1 var. Böylesine bir soğuk hava kütlesi arkadaşlar. Bu ya Avrupa üzerinden gelme ihtimali var ya da kuzeyden gelme ihtimali var. Şu an için kuzeyden gelme ihtimali yükseldi arkadaşlar. Bu da bizim için biraz kuru soğuk demek. Evet, durumlar değişmeye devam ediyor arkadaşlar. İnşallah aktarmaya devam edeceğiz. Hepinize hayırlı günler. Hoşça kalın.